Tek oğlu bulunan varlıklı bir çiftçi, yaşlanıp yatağa düşer ve oğluna vasiyetini söyler. Ey oğul, yatağın altında içi altın dolu iki tane kese var. Bunlardan biri senin, diğerini de memleketin en büyük eşkıyasını bulup ona vereceksin. Sebebini sorma, vasiyetim böyledir, der. Yaşlı adam birkaç gün sonra ölür. Oğlu memleketin en büyük eşkıyasını bulmak için ülkeyi dolaşmaya başlar. Fakat nereye gitse, hangi eşkıyayı sorsa, ondan daha da namlısı, daha da kanlısı, daha da belalısı olduğunu öğrenir ve bu şekilde aylarca dolaşır. Nihayet, ülkenin yol vermez dağlarla çevrili bir köşesinde öyle bir eşkıyanın adını işitmiş ki, Allah böylelerinin şerrinden saklasın, köylüler korkularından ismini bile fısıldayarak söylermiş. Hükmettiği dağların yamaçları onun öldürdüğü insanların cesetleriyle doluymuş. Bizim delikanlı, yedi dağın eşkıyasının namını dinleyince bundan daha canavarı olamaz deyip, eşkıyanın yaşadığı en büyük dağa doğru yola çıkmış. Kışın ortasında dağa vardığında eşkıyanın adamları, "Tek başına bu dağda ne gezersin bre ahmak?" delikanlının etrafını çevirmişler. Delikanlı, "Ağanıza bir hediye getirdim" deyince onu yedi dağın eşkıyasının karşısına çıkarmışlar. Eşkıya hakikaten dedikleri kadar varmış. Delikanlı cesaretini toplayıp babasının vasiyetini anlatmış ve koynundan kesenin birini çıkarıp yedi dağın eşkıyasına uzatmış. "Ağam, bunu size vermezsem babam mezarında rahat yatmaz. Lütfen kabul edin," demiş. Eşkıyanın yüzünde babacan bir ifade belirmiş. "Sevdim seni, safsın, temizsin, dünyadan haberin yok. Benim namım bu dağları sarmıştır. Lakin memlekette benden büyük bir eşkıya daha bulunur. Biz eşkıya da olsak, hak etmediğimiz mala el sürmeyiz. Sen şimdi geldiğin yoldan dön, şehre var. Gidip mahkemenin yeri sor. Oradan da Kadı Efendi'yi bul. Memleketin en büyük eşkıyası odur. Selamımı söyle. Bu keseyi ona ver," demiş ve sonra adamlarına emretmiş. "Bu delikanlıyı başına bir iş gelmeden düze indirin. Şehir yolunda bırakın," deyip göndermiş çocuğu. Delikanlı şehre inmiş, Kadı Efendi'nin konağına varmış, başından geçenleri anlatmış. "İşte böyle Kadı Efendi, bu keseyi hak eden en büyük eşkıya sizmişsiniz. Ben de eğer kabul ederseniz size takdim etmeye geldim," demiş.
Kadı efendi yerinden fırlamış. Vay ahlaksız eşkıya, hakkımızda neler demiş. Be hey Allah'tan korkmaz kul, sen ne yüzle bana haram para teklif edersin? Şimdi yatırayım mı seni kırbaç altına? Deyince delikanlı cevap vermiş. Aman efendim, ben de anlatılanlara uydum. Ne yapacağımı bilmez haldeyim. Bana acıyın demiş. Kadı efendi düşünmüş taşınmış, sonra kara kaplı defteri açıp sakalını sıvazlamış ve başlamış gür sesiyle konuşmaya. Şimdi ben bir din ve devlet görevlisi olarak ehemmiyetli bir şahsiyetim. Bilirsin ki benim gibi din ve devlet temsilcisi birinin böyle açıktan para kabul etmesi hem kanuna hem de Allah rızasına münasip olmaz. Hem bu alemde hem de mahşerde suçlu durumuna düşerim. Ama velakin, eğer aramızda bir ticari anlaşma tanzim eder ve sen de bana bu bir kese altını bir alışveriş neticesinde takdim eyler isen, ben de bunu senden bir hizmet karşılığı alır isem, şer'en caiz olup başkaca bir işlem yapılması gerekmez. Yani kısacası ben bu altınlar karşılığı sana bir şey satacağım der kadı efendi. Delikanlı merakla sorar. Ne satacaksınız bana kadı hazretleri? Kadı efendi elini uzatıp pencereden dışarıyı göstermiş. Bak bu dışarıdaki bahçe ve civarındaki cümle arazi bana aittir. Şimdi bak bakalım ne görüyorsun bu arazinin üzerinde? Genç delikanlı şaşkınlıkla cevap verir. Kar görüyorum. Her yeri bembeyaz kar kaplamış, der. Kadı efendi gülümseyerek, işte ben bu arazideki karları sana satacağım. Sen de bunun karşılığında bir kese altını bana vereceksin. Bu şekilde bir belge imzalayacağız. Böylece alışveriş tamam olacak. Babasının vasiyetini bir an evvel yerine getirmek isteyen delikanlı, siz nasıl derseniz öyle olsun kadı efendi, diyerek teklifi kabul etmiş, imzalar atılmış. Altın kesesini kadı efendiye teslim eden çocuk, babasının vasiyetini yerine getirdiği için huzur içinde oradan ayrılmış. Memlekete dönmeden önce biraz dinlenip geceyi geçirmek ve karnını doyurmak için bir han bulmuş. Gece odasında horul horul uyurken sabaha karşı kadı efendinin emrindeki zaptiyeler kapıyı yumruklamışlar. Delikanlı kapıyı açınca hayrola demeye kalmadan genç çocuğu apar topar kadı efendinin huzuruna çıkarmışlar. Kadı efendi hiddet içinde bağırmış. Ey bre utanmaz, arlanmaz, eşkıya kılıklı işgalci! Biz seninle dün akşam arazimin üstündeki karları satın aldığına dair mukavele imzalamadık mı? Delikanlı şaşkınlık içinde, İmzaladık kadı efendi, ben de karşılığını size takdim ettim deyince, kadı efendi pencereden dışarıyı göstermiş. Sus bre densiz, bak bakalım dışarıya, arazimin üstündeki karlar olduğu gibi bembeyaz durur.
Bire melun, sen bu karları benden satın almadın mı? O halde senin karların benim arazimi ne hakla işgal eder? Şimdi bu işgal kanun dairesine ve de hak rızasına uygun mudur? Derhal kaldır o karları benim arazimden, yoksa vallahi acımam, seni işgalcilikten hapse attırırım. Genç delikanlı şaşkınlık ve korkuyla, "Aman efendim, dönümler dolusu karı ben nasıl kaldırayım?" deyince, kadı efendi gülümseyerek, "Onu arazimi işgal etmeden önce düşünecektin" demiş. Delikanlı yine yalvarmış. "Aman efendim, ocağınıza düştüm, yok mudur bu işin de kitaba uygun bir yolu?" Kadı efendi kara kaplı defteri tekrar açmış, bir müddet mırıldanarak okuduktan sonra sakalını sıvazlamış. "Vardır elbet vardır. Şimdi arazi sahibi ve davacı olan ben ile davalı sıfatı ile sen arasında arazimi işgal bedeli karşılığında benim de rızam ile bir kese altın karşılığı iş bu karları burada tutmaya iznim olduğunu belirtir ve bir mukavele imzalarsak, bu husus kanun ve nizama uygun bir şekilde hale kavuşur. Yani sen bana öbür kese altını da işgaliye bedeli olarak vereceksin" der kadı efendi. Bizim genç çocuk öbür kese altını da vermiş. Gereken evrakları imzalamış. Konaktan çıkıp temiz havaya kavuştuğunda dağlara bakıp bağırmış. "Hey gidi yedi dağın efesi! Sen haklıymışsın. Senden daha büyük eşkıyalar da varmış. Senin açık açık yaptığın eşkıyalık, bunların kanunla yaptığı eşkıyalığın yanında nedir ki? Allah bizi bunların eline düşürmesin. İşi kitabına uyduran vicdansız namussuzlardan, adalet binasını ele geçirmiş kravatlı çetelerden, vatansever görünen hainlerden, Müslüman görünen kafirlerden hepimizi korusun." Bu ibretlik hikayeyi beğendiyseniz, daha fazla hikaye görmek için sayfamızı takip edebilirsiniz.